Bizim ilkokul öğretmenimiz Almanya'ya gitti. Yeni bir öğretmen geldi.
Evet.
Ve herkese soruyor. Büyüyünce ne olacaksın diye.
Evet.
Herkese sordu. Ben biraz yaramaz olduğum için beni en arka sıraya koyuyorlardı. Önde oturtturmuyordu öğretmene. Çok yaramazdım ben. İlkokulu bu yaramazlık yüzünden 2 kere okudum. Sadece ilkokul 1'de sınıfta kalan tek öğrenci benim.
Öyle mi? <laughs> Eyvah eyvah.
Evet. Niye sınıfta bıraktıklarını daha önce anlatmıştım ya.
Evet.
Fişleri okumadığım için. Öğretmen sordu. Dedi ki, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Herkese soruyor. En arkada ben varım. Bana sordu. Kerim dedi, sen ne olmak istiyorsun dedi. Ben dedim ki mutlu olmak istiyorum.
Ya çok güzel bir cevap bence. Ya, değil mi?
Öğretmen dedi ki, sen benim dediğimi anlamadın galiba Kerim dedi. Yine yaramazlığın üstünde dedi. Sen dedi büyüyünce ne olmak istiyorsun dedi. Ben de dedim ki mutlu olmak istiyorum hocam. Öğretmenim. O gün o kadın anlamamıştı.
Anlamamış.
Yıllar sonra biz o öğretmenle bir sergide karşılaştık.
Aa, tesadüf.
Ankara'da. Evet. Ben onu görünce tanıdım ama o beni tanımadı. Çünkü yüzlerce, binlerce öğrenciyle muhatap olmuş.
Aslında. Tabii.
Ama yaramaz Kerim deyince tanıdı.
Tanıdı. <laughs>
Ve bana ne dedi biliyor musun? Mutlu musun dedi. Evet dedim, hem de çok mutluyum.
Unutmamış yani. <laughs>
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Ne zaman anladı biliyor musun? Yıllar sonra anladı öğretmen benim ne demek istediğimi. Ben hayatımda vali olayım, kaymakam olayım, şu olayım, bu olayım diye hiç kaygılarım olmadı. Ben hep mutlu olmayı istedim. Onu başardım ben. Gerisi hikaye. <laughs> Yani ben şimdi emniyet müdürü olsam bana rütbe taksalar ne olacak?
Mutsuz olduktan sonra.
Mutsuz olduktan sonra.
Her şeyin başı aslında.
He?
Her şeyin başı dediğiniz gibi.
Dünyanın en güzel şeyi sağlık ve mutluluk. Gerisi hikaye abla.